Herkese merhaba. İnterneti daha iyi kullanabilmeniz için yine video çekmeye devam ediyorum. Bugünkü çektiğim videoda da Wifi Mesh teknolojisinden daha önce iki video daha çekmiştim. Bunların bir farklı modeli olan T P-Link'in Deco E dört modelini inceleyeceğiz. Bu da çok güzel bir ürün. Hatta mesh sisteminde yıllardır önde gelen bir marka, önde gelen bir ürün aslında. Markanın önde gelen bir ürünü budur. Yani bu sistemin atası şeklinde de bunu tabir edebiliriz. Deco bu sistemin genel bir ismi, T P-Link'in Deco modeli bu sistemin genel bir ismi. Bu da aynı aileden E dört olan modelini inceleyeceğiz. Bugün size anlatacağım. Çok güzel kurulumu var. Çok iyi bir sonuç alınıyor bu cihazı kullandığından, kullananlar da söylüyor bunu. Çok güzel bir sonuçlar elde ettiler bu cihaz üzerinden. Bunu size anlatacağım. Tavsiye ettiğim cihazlardan bir tanesi. Kullanmak isteyen arkadaşlar varsa da temin edip kullanabilirler. Aslında hiç de ben uğraşmayayım gelsin evimde kurulum yapsın derseniz bu cihazı bana temin eden Bilal arkadaşım var. Bunun da numarasını, ismini açıklama kısmına yazacağım. Oradan kendisiyle iletişim kurup cihazı isterseniz getirir evinizde kurulumunu yapar ve sağlıklı bir şekilde size çalıştırıp teslimatını sağlamış olur. Şimdi kutu içeriğinden hızlıca bir bahsedelim. Şöyle yandan bir açılış yeri var. Kutumuzu açıyoruz. Bu üçlü mesh olduğu için kutusu biraz büyük. Böyle kutunun içerisinden bir kutu daha çıkıyor. Şöyle kutunun içerisinden ayakkabı kutusu gibi bir kutusu var. Kutumuzun içinde öncelikle bizi Wifi mesh'ler karşıladı. üç tane Wi-Fi mesh'imiz poşet içerisinde. Görüntü olarak biraz büyük gibi duruyor ama masa üzerinde veya koyacağınız yerde gayet şık bir tasarım var. Hoş da durabilir. Öyle söyleyeyim. Şöyle beyaz. Üst tarafları gri, ızgaralı. Orada da lambası var. Arkasından iki tane giriş ve çıkış olarak kullanabileceğiniz LAN portu var. Altta reset deliği ve güç tuşu var. Kutunun olduğu bilgilerin yazdığı etiket numarası var. Bundan üç tane çıkıyor bu üçlü mesh olduğu için. Hepsinin altında da birer tane şöyle kutu içeriğinde gösterelim. Birer tane daha kutu var. Bu kutuların içerisinde de şöyle güç adaptörlerinin olduğu kutu. Keşke bunlar da beyaz olsaymış, daha iyi olurmuş bence.
Ve içinde kullanma kılavuzu, etiketi ve bir tane de modeme bağlamanız için gerekli olan bir tane kablo var. Ethernet kablosu. Bu da oldukça ince ve gri, beyaz yakın bir rengi var kablonun. Bunu modeme bağlayıp kullanmanız için bir tane de içine bırakmışlar. Kutunun içeriği bu kadar. Şöyle söyleyeyim. üç tane aparat, üç tane adaptör, üç tane mesh, bir tane kablo ve kılavuzları var. Kutunun içeriği bu şekilde. Şimdi biraz da cihaz üzerine geçelim. Bu cihazın özellikleri eski farklı diğer modellerine göre şöyle. Bunda yüz tane cihazı, yani telefon, tablet, bilgisayar gibi yüz tane cihazı bu cihaz üzerinden kumanda edebiliyorsunuz. İstediğiniz bir tanesine, mesela çocuğunuzun bir telefonu açıp uygulaması üzerinden bu cihazla bağlanıp onu internetini sınırlandırabiliyorsunuz veya bazı sitelere girmesini engel olabiliyorsunuz. Bu şekilde de güzel bir kullanım var. İstediğinize, istediğiniz şekilde bir kural atayabiliyorsunuz. Bu cihazda hangi bilgisayar, hangi telefon ne işlem yapsın veya ne yapmasın diye tabi bazı sınırlara göre bunları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca Wi-Fi iki nokta dört ve beş gigahertz bantlarında yayın yapıyor. iki nokta dörtte üç yüz megabit, beş gigahertz'de sekiz yüz yetmiş megabit kendi verilerine göre bu cihaz yayın yapmakta. Üçlü olmasının avantajı, bir tanesini modemin yanında koyuyorsunuz. Diğer ikisini de farklı bir noktalara koyduğunuz zaman kendi haberleşme sistemi, güzel bir haberleşme sistemi olduğu için kendi içerisinde oldukça verimli bir şekilde bağlantıyı sağlıyorsunuz. Yani evde internet kullanıyorsunuz veya ofiste internet kullanıyorsunuz. Sadece modemin yanında veya çevresinde internet kullanmaktan sıkıldıysanız veya geniş alanlara da bunu yaymak istiyorsanız ve aldığınız o sinyal genişleticiler işinize de yaramıyorsa bu cihaz veya bu tarz cihazlar tam size göre. Bu da onların bir ürünü ve hatta başarılı bir ürünü. Bunu çok rahatlıkla da kullanabiliyorsunuz. Şöyle de bir örnek vereyim. Kendi sitesinde de Deco anlatmış bunu ama üç katlı bir eviniz var diyelim veya geniş bir eviniz var veya L tipi bir eviniz var. Bu cihazdan bir tanesini modemin yanına koydunuz. Diğer bir tanesini bir üst kata, diğer bir tanesini de bir alt kata yerleştirdiniz. Ve tek bir Wi-Fi ağına bağlanıyorsunuz. Hiçbir şekilde kopu, kopma olmadan üç yüz yetmiş metrekare alan içerisinde hiçbir şekilde kopma olmadan bir ağdan diğer ağa otomatik olarak hangisinin çekim gücü daha iyiyse ondan ona geçim sağlıyor. Ve bu şekilde siz bundan ağdan çıkayım, diğerine bağlanayım, ondan buna geçeyim, buradakinde kalmış, yavaşlamış, hiç öyle sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Mesh sisteminin en güzel özelliklerinden birisi de budur zaten.
Hiçbir ağa oradan oraya, oradan oraya aktarma zorunluluğu kalmıyor. Direkt o kendisi hangisinin sinyali daha güçlüyse ona telefonunuzu bağlıyor ve siz de, siz de rahatlıkla her yerde modemin yanındaymışsın gibi internetinizi kullanmaya devam ediyorsunuz. Kolay bir uygulaması var. Videonun sonuna doğru uygulama üzerinden de kurulumla ilgili biraz bahsedeceğim. Uygulamayı yüklediniz ve bu cihazları kurdunuz. iki tane veya üç tane kurdunuz. Daha sonra yetersiz kaldı diyelim. Mesafeniz büyük, daha uzun. Herhangi bir T P-Link'in Deco modelinden herhangi bir ürünü alıp uygulama üzerinden ekleyerek cihazınıza sayıyı arttırabiliyorsunuz ve bunda sınır yok. İstediğiniz kadar arttırabilirsiniz ve çekim gücünüzü kendiniz de çok rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Eskiden hatırlarsınız bilgisayarcılar olur. Gelirlerdi, bir sürü cihazlar, kablolar çekerdi. Bunlar için hiç öyle bir şey yok. Arka tarafından adaptörünü bağlayıp LAN kablosunu takıp bir tanesini modemin yanına bıraktıktan sonra diğerlerini uygulama üzerinden istediğiniz gibi tanıtıp Wi-Fi şifresini istediğiniz gibi belirleyip çok rahatlıkla bunları kullanabiliyorsunuz. Çok büyük bir kolaylık. Yani ilk anda biraz fazla para vermiş gibi oluyorsunuz ki aslında ona göre fiyatları çok yüksek de değil. Yani doğru düzgün kullanamadıktan sonra bir işe yaramayan internetlere ne gerek var? Bunlardan alacaksınız. Rahatlıkla internetinizi kullanmaya devam edeceksiniz. Modeminizi aldınız, evin orta noktasında bir yere yerleştirdiniz. Ki başka imkanı da yoksa, eğer yerleştirdiğiniz halde bile olmuyorsa mecbur buna yerleştirdiniz. Güzel çekiyor, problem yok. Olmuyorsa bu cihazlara yönlenmenizde fayda var. Hem bunu access point olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıyeten de tekli elinizde varsa Wifi mesh yerine sinyal genişletici olarak da kullanmak istiyorsanız o onun da işine yarar. Ama bu cihaz mesh'in özelliğini kullandıktan sonra diğer hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak. Arkasındaki tekli çıkışta kullanarak kablolu bilgisayarınız varsa ona da kablolu üzerinden bağlantı yapmış olursunuz. Biraz da bu cihazı uygulama üzerinden ben size tanıtayım.
T P-Link Deco uygulamasını telefonunuza indirin ve ardından da gerekli izinler var. Bu izinleri vermeniz gerekiyor. T P-Link Deco için bir oturum açmanız gerekiyor. Profiliniz varsa girin veya birkaç adımda oturumunuzu açabilirsiniz. Kaydolabilirsiniz T P-Link'e. Oturum açtıktan sonra Bluetooth'u açmanız gerekiyor. Çünkü oldu ki Wi-Fi üzerinden erişimde problem yaşadınız. Bluetooth'la bağlantıyı kurabilirsiniz. Bununla da izin verdikten sonra eğer hangi Deco modeli elinizde varsa onu buradan seçmeniz lazım. Biz E dört olanını seçtik ve kuruluma başladık. Önce modeminizi kapatmanızı istiyor. Modemi kapatıyorsunuz. Hatta pili falan varsa onları da çıkarın diye size bir uygulama veriyor. Buradan sonra devam ediyoruz. Tabii menü tamamen Türkçe. Sonra cihazlarınızın bağlantılarını yapıyorsunuz. Ethernet kartınızı takıyorsunuz. Modemi kontrol edin. Modemi açın. Modemin ışıkları tamamen yandıktan sonra Deco'yu açın ve L E D mavi yanıp sönene kadar beklemeniz lazım. Telefonunuzun Wi-Fi ayarlarından Deco olan modeli bulup seçin ve ağa bağlanmış olun. Bu şekilde Deco ağına telefonunuzu bağlamış olacaksınız. Modeminizi nereye konumlandırdığınızı buradan seçebilirsiniz.
Ardından internet bağlantısını kontrol edeceksiniz. Buradaki yönergeleri takip ederek devam ediyorsunuz. Sonraki adım diyoruz. M A C adresini değiştirmenize gerek yok. Buradan oturum açmanızı istiyor. İsterseniz modeminizin şifresini girebilirsiniz. Yeni bir veya yeni bir ağda oluşturabilirsiniz. Bu seçim size kalmış. Onu da oluşturduktan sonra tekrar ileri deyip devam ediyoruz. Burada yeni olan Wi-Fi ağınıza bağlanmanız lazım. Deco otomatik olarak yeni belirlediğiniz şifre üzerinden Deco'ya bağlanacaksınız. Bu yönergeler arasında ben biraz hızlı geçiyorum ama biraz sizi bekletebilir, sorun yoktur. O, o süreyi beklemeniz gerekiyor. Şu anda Deco ağınız kuruluma geçmiş durumda. Başka bir asıl işlemi yaptık. Artık bundan sonra istediğiniz kadar cihaz ekleyebiliyorsunuz. Başka bir cihaz ekle diyerek menüye giriyorsunuz. Oradan hangi model varsa onu seçip ve uygun bir yer bularak kendinize göre uygun bir yere konumlandırarak yeni ağınızı seçip onun üzerine cihaz eklemenize devam ediyorsunuz. Eklediğiniz yeni cihazın ışığı da mavi yanıp sönür sarıda sabitlendikten sonra artık bu cihaz da kuruldu demektir. Bunlar üzerinden mesh sisteminizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve sistem üzerinde birçok ayar var. İsterseniz cihazlarınıza farklı özellikler, yani kullandığınız cihazlara hız sistemleri de tanıyabilirsiniz. İstediğiniz hızı cihaza veya bant genişliği olarak aktarabilirsiniz. Öncelikli cihaz seçebilirsiniz. Atıyorum en hızlı ağ, sadece en hızlı sistemi siz kullanmak istiyorsanız ona göre kendi ağınıza bir hız tanımlayabilirsiniz. Başka ağlara daha düşük hızlar verip onları o şekilde yönlendirebilirsiniz. Bu arada güncellemeler geldiyse güncellemeleri de unutmayın. Çalışması için gayet sağlıklıdır.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.